Evet, kaykayımı da aldım. Kombinimi de yaptığıma göre bugün var ya çok güzel bir gün olacak. Sonunda istediğim gibi kaykay yapabileceğim. Hadi gidelim bakalım kaykay yerine. <laughs> Bebek ya, ne yapıyorsun? Burada mısın? Aa, burada mısın? Ne yapıyorsun burada? Ne yapayım? Video izliyorum. Aa, sana ne oldu? Sen niye böyle giyindin? Ee, anneciğim yani ben şimdi kaykay sürmeye gidiyorum ya. Dedim ya sana yeni hobim kaykay sürmek diye. Oraya gideceğim işte. Allah Allah, başımıza yeni icatlar çıkartıyorsun ya. Tamam ama dikkat et, tamam mı? Bir yerine bir şey olmasın. Yok be, ben dikkatli olurum. Sen ne izliyorsun bakalım? Ha, tamam, bizim videoları da izle, like at, tamam mı? Sakın unutma. Ben her zaman like atıyorum, merak etme anne. Hadi görüşürüz, hadi git kafamdan. Aa, terbiyesiz ya. Neyse tamam, gidiyorum. Evet, sonunda güzel bir gün ve kaykay süreceğim. Çok mutluyum ya. Hadi gidelim bakalım kaykay sürmeye. Evet bakalım şöyle. Aha, boş duruyor. Sadece bir kişi var. Evet gidelim. Oley. Hop, şu kaykayı şuraya bırakayım. E, merhaba. Merhaba. Ben de geldim. Merhaba, nasılsınız?
Sen kimsin ya? Bura kim böyle?
Ee, ben Lia. Ben de kaykay kaymaya geldim. Ee, bir sıkıntı yok değil mi? Kayabilirim yani.
Dur bakayım şu kaykayına bir bakayım senin.
Bak kaykayım nasıl? Fena değil mi? Yeni aldım. Aa.
Ha, git lan buradan. Git buradan git.
Niye ya? Niye? Neyin varmış kaykayıma? Ne olmuş kaykayıma?
Burası benim. Bu kaykay da artık benim bundan sonra.
Ama aa, senin kaykayın ne kadar güzelmiş ya. Nasıl senin ya? Burası devlet malı değil mi arkadaşım? Ben de sürebilirim. Öyle bir şey mi var? Tipe bak ya.
Burası benim malım. Gidiyorsun şimdi buradan, ben tek süreceğim.
Hayır hayır, ben de süreceğim. Görürsün sen şimdi. Öyle bir şey yok. Burası hepimizin kaykay yeri. Tamam, ben de yapabilirim yani. Öyle bir şey mi var?
Yo, kırarım o kaykayını senin. Git buradan.
Nasıl kıracak mısın kaykayımı? Sen var ya kendini bir şey sanma ha. Kaykayıma hiçbir şey yapamazsın. Seni mahvederim.
Gel lan buraya, gel buraya.
Ne oluyor ya? Sakın beni itme, tamam mı? Bak çok kötü düşerim. Ay, bacağım falan kırılır. Sakın beni iteyim deme.
Gel buraya, gel buraya. İteceğim seni.
Bana bak, ben de sana vururum ha, tamam mı? Sakın sakın beni itip durma. Hayır hayır hayır. Aa, düştüm ayağım. Ah, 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 ayağımın üstüne basamıyorum. Aa, kimse yok mu ya? Ne yaptın ne yaptın? Ayağım çok acıyor.
Ne oluyor burada, ne oluyor?
<laughs> E, beyefendi bu adam beni itti. Düştüm kaykayımla, hareket edemiyorum. Ayağım çok acıyor.
Ya niye kızı itiyorsun? Ayıp değil mi?
Bana ne, gelmeseydi buraya, burası benim mekanım.
<laughs>
Burası senin tapulu malın mı? İsteyen istediğini yapar. Burası belediyenin kaykay parkı.
Yo, benim bura, benim.
Göster tapusunu.
Ya ayağım ayağım ayağım.
Ya Allah'ım ya, iyi misin, iyi misin?
Hayır hayır, hiç iyi değilim, hiç iyi değilim. Ayağım çok kötü. Oo, nasıl kaykay süreceğim ben?
Ya dur ya, ayağına bir bakalım ya, belki ciddi bir şey vardır.
Aa, ciddi bir şey, doktor yok mu? Sen var ya sen pislik. Seni bulacağım, tamam mı? Seni mahvedeceğim. Şu ayağım bir geçsin.
Ulan sen var ya.
Aynen aynen aynen.
Sen var ya. Dur, iyisin değil mi sen, iyisin, çok ciddi bir şey yok.
Hayır, eve gitmem lazım ama ben nasıl yürüyeceğim? Nasıl gideceğim şimdi buradan?
Merak etme, seni şöyle kucağıma alırsam seni eve götürebilirim.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok iyi birine benziyorsunuz. Berkecan pisliği. Seni var ya mahvedeceğim. Sen görürsün. Sen bittin oğlum. Bittin sen, bittin.
Aynen aynen.
Bak hala aynen aynen diyor ya. Lütfen beni evime götürün. Böyle düz gideceğiz. Sonra sağa döneceğiz. Sonra sola döneceğiz. Tamam mı?
Tamam tamam ya, sen bana tarif et, ben buraları pek bilmiyorum.
Tamam tarif edeceğim. Of of ayağım çok acıyor. Of ya of. İşte şu mor ev var ya, orası benim evim. Beni oraya bırakabilirsiniz. Aa, bacağım çok acıyor.
Burası senin evin mi şimdi?
Ne oluyor? Kim bağırıyor? Bu sesler de ne böyle? Aa bebekli ya, ayağımı burktum. Yani aslında ayağımı burkmadım. Beni ittiler, düşürdüler. Çekil şuradan. Aa, kafamı da çarptım ya. Ayağım çok acıyor.
İyi misin ya?
Kim yaptı bunu ya sana? Kim yaptı? Ben kaykay sürmeye gitmiştim. Sonra orada bir tane çocuk vardı. Kaykayı çok böyle havalıydı, kırmızıydı, güzeldi. Sonra beni bir anda itti. Sonra ben düştüm, kaykayım parçalandı ve ayağım burkuldu. Bu beyefendi beni kurtarmaya geldi. Aa öyle mi? Çok teşekkür ederim getirdiğiniz için annemi ya. Ben onun bugün bir şeyler yaşayacağından emindim aslında.
İyi misin ya? Bir sargı bezi falan yok mu ya, saralım ayağını?
Bilmiyorum bilmiyorum. Ayak böyle geçer mi sargı beziyle falan? Ben ne yapacağım? Ben nasıl kaykay süreceğim? Hayatım bitti, hayatım bitti, kariyerim bitti.
Bekle, bir sargı bezi alıp geliyorum ben.
Anne hala kaykaydan bahsediyorsun. Ne kaykayı? Kendi canını zor kurtardın, hala kaykayın peşindesin. Ama bebekli ya, yani benim hayallerim vardı. Bir kaykay ustası olacaktım. Şu ayağımın haline bak, üste bile basamıyorum.
Getirdim sargı bezi, uzat bakayım ayağını.
Aa, tamam şöyle şu sol taraftaki, evet orası. Aa çok acıyor.
Bir dakika, tamamdır, sardım ya. Biraz da buz koymamız lazım. Dur bekle, buzu da getirmiştim.
Ne kadar iyi birisiniz ya. Anneme iyi davranıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Ne demek ne demek ya, zorbalığa karşı ben çok böyle uyuz oluyorum, sinir oluyorum.
E, o çocuk çok zorbaydı. Adı da Berkecan'ı bebek ya. Tamam, Berkecan diye birini görürsen ondan uzak duracaksın kesinlikle. Ben kaykaylardan uzak durmayı tercih ederim ve sen de artık uzak duracaksın nasılsa. Ama hayır, aslında ben uzak durmak istemiyorum yani. Ben kaykay sürmek istiyorum. Aslında yürüyebilirim. Aa, şöyle biraz yürüyebilirim aslında, yürüyebilirim.
İyi misin? Daha iyi oldun mu?
Hayır, hiç iyi değilim. Hala ayağım ağrıyor ama ben kaykay sürmek istiyorum. Ben nasıl kaykay süreceğim şimdi? Ben bir de asla oraya da gidemem. Ne yapacağım ya ben, ne yapacağım?
İstiyorsan hastaneye gidebiliriz, bir ayağını gösterelim doktora.
Aslında anne yani sen biraz dinlensen. E, benim aklıma çok güzel bir şey geldi yani. Beyefendi siz bir gelir misiniz? Ben sizinle bir konuşmak istiyorum. Aa, ne konuşacak bunlar ya? Nereye gidiyor ya? Hiçbir şey anlamadım ama şöyle birazcık yavaş yavaş yürüyeyim bakalım ne diyecek bebekli ya.
Ne oldu? Niye çağırdın beni buraya?
Şimdi benim annem kaykay sürmeyi çok seviyor ama bir daha oraya gidemez çünkü çok pis düştü.
Evet, haklısın aslında ya. Orası zorbaların yeri. Peki ne yapabiliriz?
Bebekli ya ne Konuşuyor ya. Aklında ne var çok merak ediyorum şu an.
Ben diyorum ki siz iyi birine benziyorsunuz. Ona böyle güzel bir kaykay yeri hazırlasak çok mutlu olurdu aslında.
Aa evet haklısın. Peki nereye yapacağız öyle bir yere? Evinin yakınlarına mı yapsak ya? Ayağı da sakat ya.
Aha, benim için kaykay yeri yapmayı düşünüyorlar arkadaşlar. Bu bebekli. Aa, bugün benim gönlümü kazandı gerçekten. Aslında aa, bir dakika. Ayağım baya iyi durumda ama onlara çaktırmayacağım. Çünkü benim için kaykay yeri yapmaları lazım.
Ya şu arkaya bir yerlere yapalım işte gitsin. Aslında o böyle çok sevinir yani bunun için.
Aa aslında bak şu kum parkını yok edip yapabiliriz.
Aha, aha yapacaklar mı acaba? Dur ya ben şöyle bir gideyim de yanlarına çağırayım. <clears throat>
Aa ya çok kötü. Çok kötü, yardım edin dostlar, dostlar.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Aa, geliyorlar geliyorlar. <clears throat>
Anne ne oldu, iyi misin, ne oldu?
Ee, şey yani ben çok havasız kaldım burada. Ayağımda yürüyemiyorum ya. Beni bir dışarı mı götürseniz oraya acaba, yani bir sandalye falan olsa da. <laughs> Ay ne kadar romantiksiniz.
Sen iste yeter. Hemen seni şöyle arka bahçeye götüreyim. Bak burası çok güzel. Püfür püfür havası da esiyor.
Ama yani aslında anne biz sana bir sürpriz yapacaktık ya. Niye buraya çıkarttın ki bunu?
Ne yapayım, hava almak istedi.
Ne sürprizi tam olarak arkadaşlar? Ne sürprizi?
Biz sana düştüğün için ve zorbalarla mücadele ettiğin için bir kaykay yeri yapmak istemiştik. Ve ben de bu mavili delikanlıdan yardım istedim.
Öyle mi? Aslında ben size ayağımın iyileşme sürecinde biraz yardım edebilirim. Aslında güzel bir kaykay yeri yapabiliriz.
Aa bir saniye, sen de mi bize yardım etmek istiyorsun?
Evet, bu işte beraberiz. Üçümüzüz yani yapabiliriz aslında. Burası çok güzel olurdu bir kaykay. Aa ayağım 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 pardon. E, e, şey, arkadaşlar ayağımın iyileştiğini onlara belli etmemem lazım. Yoksa kaykayı yapmazlar.
Evet burayı yok edip aslında burayı çok güzel bir kaykay parkı yapabiliriz.
Anne sen iyisin ya, yürüyebiliyorsun galiba.
Ay yok ya, iyi falan değilim. Şurayı bir kırın da içeri girelim. Ay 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 çok kötüyüm ya. Ha, tamam burayı mı diyorsunuz ya?
Evet burası çok güzel olmaz mıydı? Baksana kocaman yer.
Evet aslında çok güzel olur, aklımda güzel bir fikir var. Tamam o zaman game moda geçelim.
O zaman ben burayı yok ediyorum. Sorun var mı?
Bence orayı hiç yok etme. Orası çok güzel bir kaykay yeri. Ben diyorum ki bak bu sular bana bir fikir verdi. Su altından geçecek bir yol mu yapsak bebekle? Mesela kaykayla buradan ineceğiz. Suyun altından geçeceğiz. Sonra yukarı çıkacağız.
Vay be, bu bayağı epik bir düşünce olmuş. Yapabiliriz aslında.
Aha diyorum ki evet bak şimdi bunları bir kıralım şuradan. Tamam şimdi buradan böyle aşağı ineceğim. Sonra burayı su altı yapacağım, tamam mı? Su altından böyle kaykayla inebildiğimiz bir yol gibi bir şey yapmak istiyorum. Nasıl fikir?
Yani sen kısaca diyorsun ki alt geçit bir kaykay yolu.
Evet, aynen öyle. Bayağı epik olurdu. Aslında bu kaykay pisti tutarsa belki herkes buraya gelir ve burada kaykay yapmak ister. Belli mi olur ya?
Aslında çok güzel bir fikirmiş bu ya. Ben hemen yapayım sana, şöyle bir yardım edeyim.
Ben de buradan geçit yapmanıza yardım ediyorum şimdi. Çok güzel bir yer yapacağız.
Evet, aslında tamam. Tahta baltayı kullansak daha iyi olabilir. Haklısınız. Şimdi <laughs> evet, buradan böyle kaykayla sonra buradan çıkış yeri olacak.
Peki sağ tarafa da böyle güzel şeyler yapmamı ister misin?
Bence oralara da bir şeyler koyarız ya. Boş durmasın.
Onun için aklımda süper bir fikir var.
Ne fikrin var söyle, biz de bilelim.
İzleyin şimdi bakın, muhteşem bir fikir yapacağım sizlere. Hop şöyle bir yok edeyim şuraya.
Burası fazla olmuş. Tamam, şimdi iyi, evet, buradan böyle aşağı ineceğiz arkadaşlar kaykayla. Sonra da aha, evet, mantıklı, güzel oluyor he.
İzleyin şimdi bakın, muhteşem bir dekor yapacağım buraya.
Ben bir kaykayla deneyeyim ya. Kaykay alayım şuradan, bakalım nasıl olacak.
İyi de sen nasıl kaykay süreceksin? Ayağın acımıyor mu?
Ee, e, biraz daha iyiyim yani ondan. Oo, işte böyle. Aa, su gelmiş buraya ama geçemiyorum.
Bekleyin bir saniye, çok güzel bir dekor yaptım.
Ya ayağımın iyileştiğini anlamasınlar ya. Tamam, şimdi buradan böyle, buradan da buradan yukarı çıkacağız. Bu at geçit çok iyi bir fikir ya.
Gerçekten güzel bir fikir. Evet, ben de çok beğendim.
Şimdi aslında kaykayla buradan da güzel atlanır ha. Ben şöyle bir yukarı çıkayım. Tam suların içinde. Ya burası aquapark kaykayı oldu resmen ya. Wow! <laughs> Oo, su çıkıyor.
Ya keşke benim de bir kaykayım olsaydı ya. Hiç kaykayım olmadı benim.
Kaykay mı? Nasıl bir kaykay isterdin peki?
Böyle renkli cıvıl cıvıl bir kaykayım olsaydı.
Tamam, o zaman bir dakika arkadaşlar. Bebek ya ne renk sever? Şöyle renkli dedi. Aha, şunu alabiliriz arkadaşlar. Bunu koyabiliriz. Bebek lia, al bunu kafana tak.
Bu ne anne?
E, bu şey e, şapka yani kaykaycılar her zaman takar. Kafanı korumak için. Bak şimdi ben sana kaykay yapıyorum. Hop, bunu da böyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. Bunu böyle koyacağım. Evet. Bebek lia, sür bakalım nasıl?
Oo, bu neymiş be böyle? Renkli, çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel olmuş. Aslında beni kurtardığı için Moni'ye de bir tane kaykay yapmak istiyorum. Güzel bir kaykay olsun, böyle ezik büzük olmasın. Bakayım ona ne hediye edebilirim. Şöyle galiba maviyi çok seviyor arkadaşlar. Bunu alalım şöyle. Mavi mavi. Aa, bunlar ne böyle? Bu da güzel bir şey benziyor. Tamam, böyle yapalım. Bunu böyle koyalım. Böyle koyalım. Bir tane de buraya koyduk mu? Evet. Moni, senin için kaykay yaptım.
Aa, kaykay mı yaptın? Nasıl bir kaykay?
Gel bak, sana göstermek istiyorum. Ee, işte böyle bir kaykay. Sür bakalım.
Oha, bunun tekerleri yanıyor. Şuna bakın.
Oo, bu tekerlek de güzelmiş ha.
Muhteşem bir kaykay bu. Çok teşekkür ederim Lia.
Ben de kendime bir tane yapayım ya. Güzel bir kaykay yapalım arkadaşlar. Hangisinden yapsam şöyle.
E, mor yapayım ben de. Bunu alalım. Tekerlekleri de. Oo, ne kadar garip tekerlekler var böyle. Ateşli mi? Oha, ateşli kaykay güzel olabilir ha aslında. Şunu şöyle koyalım. Böyle koyalım. Evet. Bakın benim kaykayıma da bakın, gelin.
Oo, senin kaykayın tekerleri ateşli.
Evet, baksanıza çok güzel durmuyor mu?
Muhteşem duruyor. Bak şimdi gel, alt geçitten geçebilirsin artık.
Geliyorum geliyorum, alt geçitten geçmeye geliyorum şimdi. Hop şöyle bir geçelim. Bakalım nasıl bir hismiş. Aa, aa, geçtim ya yanlışlıkla.
Geç bakalım, ben de geliyorum.
Hadi geçelim. Oo, çok güzel olmuş ya burası. Kimin fikri ya? Kimin fikri ya? Güzel bir fikir sundum ortaya.
Harbiden çok güzel bir fikirdi bu.
Tamam, şimdi neler yapacağız peki? Sadece bu kadar mı?
Hayır tabii ki sadece bu kadar değil. Şimdi neler yapacağız biliyor musunuz? Çok güzel bir yer yapmamız lazım. Burayı böyle bir renkli yapalım ya. Böyle gri falan olmasın.
Su parkını başka bir şeye dönüştürüyorum.
Parkını neye dönüştürüyorsun? Aa, aslında suları kapatabiliriz ya. Evet, suları mı kapatalım?
Evet, suları kapatacağım ve burayı kaykay parkuru yapacağım.
Tamam, ben de size yardım edeyim. Suları kapatalım.
Aa, buradan yukarı çıkma yeri de yapmışlar. Güzel. Aslında çok güzel. Burayı kapatırsa güzel bir kaykay yeri olabilir. Ama buradan aşağı düşeriz burası kaykay yeri olursa. Düşmememiz lazım.
Onu hemen halledeceğiz, merak etme.
Geçitten düşmememiz için oraya bir barikat kurabiliriz.
Aa evet, durun ben şuraya bir barikat kurayım. Betonu alalım. Beton. Evet, pembe bir barikat yapayım. Burada pembe renk yok. Şimdi şöyle bunları alalım. Buradan böyle her açıdan şöyle yaparsak. Tamam. Şöyle koyalım. Buradan düştüğünüz zaman ben buradan barikat kuracağım ve bu barikata çarpacaksınız. Böylelikle ileri doğru gitmeyeceksiniz.
Önce burayı süngerle yapalım. Kafamız acımasın.
Sünger mi? Ee, sünger çok çirkin duruyor ama ya, emin misin?
Yani en azından şöyle yapalım yani. Güzel görünmesini boş ver. Sert bir yere çarpmayalım.
Doğru doğru, tamam. İkinci kısmı sünger yapalım ki kafamızı sert bir yere çarpmayalım. Çok mantıklı.
Tamam, böyle oldu işte.
Tamam, şurayı birazcık büyütelim. Kaykay parklarında çünkü büyük olur.
Anne ben biraz öğrendim ha, bu kaykay sürmek eğlenceliymiş. Seni şimdi anlayabiliyorum.
Vay be, bebek Leo'ya bakın ne güzel kaykay sürüyor. Ne ara öğrendin kız sen ya?
Ben dünyanın en hızlı öğrenen bebeğiyim. Bunu hala anlayamadınız mı?
Tamam, o zaman ben şimdi şuradan yeni kaykayımla bir deneyeyim. Hop şöyle gidelim. Evet, işte bu. Bakın burada da böyle durabiliyoruz. Güzel bir yer oldu burası.
Tamam, şimdi ne yapacağız peki?
Şimdi ben diyorum ki şuraları şöyle bir kıralım arkadaşlar. Buranın alt geçit olduğunu belli etmemiz gerekiyor. O yüzden ben şöyle demir alayım şuradan. Evet, buraları böyle kapatalım bakalım.
Ben de kaykay rampasına merdiven yapıyorum.
Kaykay rampasına merdiven mi yapıyorsun? Yok muydu zaten?
Hayır, bak buradakine.
Ha tamam, güzel. Bebekle bak ben bunu bir tık öne alırım. Şöyle yaparız, tamam mı? Buradan bunlar birleşmez.
Evet, ben de çok kötü oldu diyecektim. Tam şimdi güzel oldu.
Anne sürekli gidip gelme yeri yapalım mı bir tane de?
Sürekli gidip gelme yeri nasıl oluyor ya? Dur bakalım. Aslında şöyle mi oluyor? Dur onu da beton mordan yapayım bebekli ya. Şöyle bir şey mi diyorsun? Sürekli gidip gelme yeri ne ya tam olarak? Galiba şöyle yukarı doğru çıkacağım. Aynen, sürekli kaykayla gidip gelebileceğim bir yer mi istiyorsun?
Evet, tam olarak öyle. Yukarı çıkacağım, sonra aşağı düşeceğim ve tekrar yukarı çıkacağım ve tekrar aşağı düşeceğim.
Oha Lia çabuk beni izle, arkana bak.
Dur bakıyorum, bekle bakalım. Evet geldim.
Bak bak bak, hop böyle çıkıyorsunuz. Sonra burada bir hareket ve buradan geri iniş.
Evet. Oo, burası bayağı iyi oldu ama ben bebek Lia'nın istediği şeyi yapmaya çalışıyorum şu an. Bebekle doğru mu yapıyorum?
Evet, bu bu tarafta olacak. Diğer tarafta bir tane daha olacak bundan.
Hmm, anladım. Tamam o zaman. O zaman sen diyorsun ki bir dakika, bir de şuradan şöyle duracak yer yapayım sana. Demir parmaklıklarla da kapatayım şöyle. Tamam bebek Lia. Şimdi sen buradan çıkacaksın, sonra tekrar buradan. Anladım. E, Moni galiba böyle bir yer istiyor.
Aha şöyle de çıkma şeyi yapayım mı bakın. <laughs>
Aa, ne kadar garip oldu ama güzel oldu. Hadi deneyelim.
Bir dakika bakayım, bu iyi blok mu?
Bir dakika, daha bitmedi. Bir dakika, hemen denemeyin. Rezil olmayalım sonra. Bir de şöyle bir yer yapayım şöyle. Ha, bu kadar uzunlukta mıydı? Galiba evet.
Tamam, şu merdivenleri de şöyle koyalım kolay çıkmak için.
Çikolata gibi durdu merdivenler. Çok tatlı.
Bakayım şöyle. Ha, bir kayın bakalım, böyle mi gerçekten bebek Lia? Böyle mi?
Tamam, şunları da koyayım, denemeye gideceğim.
Bir dene bakalım şöyle şunları. Aha tamam, işte kapattım. Kaykayımızı alalım. Sürelim bebekle. Evet böyle aşağı, tekrar yukarı. Aa, evet, düşüyorum ya, düşüyorum.
Çok küçük olmuş. Bebekler için burası. Bebek Lia için.
Burası benim için zaten, sizin için değil ki.
Sen buraya gel bak, bizim rampamız burası.
Aa, buradan da düşüyorum ben ya. Bunu nasıl yaptın ya?
Ben düşmüyorum. Nasıl düşüyorsun ya?
Bir dakika, bir daha deneyeceğim şöyle. Binelim bakalım. Yukarı çıkalım şöyle. Evet. Aa, ya yine aşağı düştüm ya. Burası hiç güvenli bir yer değil.
Ya Lia nasıl güvenli değil? Dümdüz süreceksin sadece ya. Neyini yapamadın?
Tamam dümdüz sürüyorum ama sağa doğru gidiyor.
Hayır ya, nasıl gidiyor? Senin kaykayın tekerlekleri gevşemiş.
Benim kaykayıma ne oldu ya? Sürekli bozulup bozulup duruyor. Tamam şöyle gidelim. Birazcık şu tarafa doğru. Tamam. Şimdi buradan aşağı. Hadi hop. Aha evet, havalı bir duruş oldu. Bir de aşağı gidelim. Oo, kum kalesi var burada aslında. Kum kalesini değerlendirebiliriz.
Ben oraya çok güzel bir şey yapacağım şimdi. Hazır mısınız?
Ne yapacaksınız kum kalesine?
Tabii ki de parkur yeri yapacağım ama kalenin yapısını hiç bozmayacağım. Buraya böyle kaykayla çıkabileceğiz ama sadece kaykayla üstünde gezebileceğiz.
Aa. Oo.
Anladınız mı?
Anladım.
Anladım anladım. Bir de kaykaycıların şöyle durduğu bir yer vardı ya. Ben de onları yapayım şöyle. Beton alalım bir tane. Hiç kullanmadığımız. Aa, bunu kullanabiliriz. Bebek ya gel bakalım. Şurada git gel yapabiliyor musun sen?
Nerede tam olarak?
Ha, böyle. Aa, işte böyle. Aa, <laughs> yapabiliyorum ama kaykayım takıldı. Aslında üstüne çıkabiliyor mu acaba? Bir deneyeyim.
Bunun üstünde mi gidip gelmeye çalışacağız şimdi?
Evet de aa, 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 yanlış tarafa çıktım ya. Hadi bir daha deneyelim şöyle hop. Aha aa, çıkamadım ya. Çok zor ya.
Biraz uzaktan gelip zıplamayı deneyeceğim şimdi. Aa, böyle mi?
Aa, bir dakika şöyle zıplayalım. Hayır ya, üstünden geçiyorum. Aa, bebek de aslında öyle galiba ya. Başka türlü olmuyor galiba.
Bence başka türlü olmuyor. Bence böyle zaten.
Ha, bir de bunun ikilisini yapabiliriz aslında bak şimdi. Bunu alayım şöyle. Gel buraya. Bak şimdi bunu böyle koyarız.
Bakın kum kalesine bir şeyler yaptım.
Nasıl yaptın? Hadi ya yukarılara da çıkalım ya. Dur bebek ya şimdi bak aynen bir dakika beton alalım şöyle. Bu sefer de kırmızı alalım. Kenarlarına böyle koyarsam buradan yukarı çıkabiliyor musunuz? Bunun üstüne.
Deneyeyim hemen. Hop. Hop. Bir dakika.
Ha, ben çıkamadım ya.
Ne oluyor ya?
Ben niye çıkamıyorum ya?
Durun bakalım şöyle yapalım. Hop. Aa, biraz zor. Bunu yapabiliyor musun?
Aslında yapabilirim de çok zor. Ha, yaptım bakın.
Aa, şöyle hayır, aa, sadece böyle gidip gelebiliyorum galiba. Başka hiçbir şey yapamıyorum.
<laughs> Evet öyle biraz.
Şurayı biraz uzatalım da belki bu sefer işe yarar.
Tamam uzatalım bakalım. Hadi koy bakalım şöyle. Bunun üstüne koysam bakalım kaykayımı. Evet koydum. Ay yaptım yaptım. Kaykayı üstüne koyuyorsunuz oluyor.
Ama önemli olan kaykayla çıkmak değil mi zaten ya?
Kaykaycılar geldi. Şuraya bakın.
Kaykaycılar mı geldi? Nasıl ya? Onlar kim be?
Kaykay parkımızı çok sevmişler.
Aa, kaykay parkını şu an herkese açık mı yaptık ya? Ama daha yani bitmemişti. Ne yapacağız şimdi?
Bak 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 nasıl sürüyorlar. Bak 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 şunlara bak.
Aa bunlar nasıl sürüyor? Oha bunlar nasıl sürüyor böyle zıplıyorum. Oo yukarı çıkıyordu.
Oha! <laughs> Çok iyi.
Bizim kaykay parkımızı kim sevmez ki zaten.
Aa, acaba yukarı çıkabilecekler mi? Acaba buradan yukarı çıkıp kayabilecekler mi? Akıl ederler mi ki bunu?
İşte kaykay parkı dediğiniz böyle yapılır.
İnanmıyorum. Şu an gurur duyuyorum. Adama bak. Nasıl kaykay sürüyor be?
Çıkmışlar, yukarıdalar.
Aa, bakayım. Ee, hadi bakalım. Buradan aşağı inin bakalım nasıl ineceksiniz. Aa, dur konuşuyorlar.
Hadi inin.
Aa, hayır.
Hadi. Hadi.
Ama kovacaksın ya onları. Bak gelmeyecek. Ne oluyor bunlar? Niye dönüyor ya?
<laughs> Beyblade gibi dönüyorlar.
Aa, bozuldular. Hadi aşağı doğru. Aha, aha gidiyor gidiyor kaydı.
Oo, gitti yaşasın.
Aa, adam aşağı düştü ya. Burası biraz güvenliksiz olmuş. Kenarlarını kapatsak iyi olabilirdi.
Kaykay parkında kimseye bir şey olmaz. Sen hiç merak etme.
Of ya gerçekten güzel oldu galiba. Ha? Herkes geldiğine göre bir dakika şuradan bir de ben deneyeyim. Şöyle çıkmayı tekrar arkadaşlar hop. Ya, ya ben de çıkamıyorum Moni ya.
<laughs>
Hiç güzel yapamamışsın ya.
Ya Lia ben çıkıyorum. Nasıl çıkamıyorsun? Ha, senin için bir şeyler daha ekliyorum. Bak.
Bir dakika şu kum kalesini bir test edelim bakalım. Oo, Kum kalesinden aşağı falan düşülüyor. Burası garip bir yer olmuş.
Orayı birazcık daha güzel yaptım ya. Parkur gibi. Çok fazla kaykay sürme yeri yok.
Aha aha adamlar burayı sevdi herhalde ya. Dinleniyorlar. Bu adama ne oldu? Vay, buradan böyle yukarı falan aşağı yapıyorlar. <laughs>
Yaşasın be. Kaykay parkımız çok sevildi.
Hadi birazcık biz de kayalım o zaman ya. Birazcık biz de tadını çıkartalım.
Tamam, çıkartalım hop.
Kayıyorum zaten. Lia'nın kaykayıyla kayacağım.
Aa, benim kaykayımı niye kullanıyorsun ya?
Hop bir kontrol edeyim bakayım tekerleri bozuk mu? Oradan çıkılmıyor Lia. Gel beni takip et çabuk.
Tamam, geliyorum geliyorum. Denedim ya kaymayı. Çıkılır mı diye.
Şu büyük merdivene, büyük merdivene yürüyün.
Hop tamam. Aa, geçemedim ya. Kaykayım sıkıştı. Geliyorum.
Çıkılıyor işte Lia. Tekerler bozuk falan değil.
Tamam, şöyle bir çıkayım. Aa, çıktım bu sefer. Hoppa. <laughs> Çok iyiydi ya.
Evet çok eğlenceli. Çok iyi bir kaykay parkı yaptık ya.
Evet, ben kaykay sürmeyi çok beğendim ya. Siz de çok yakıştınız birbirinize he.
Evet Lia'yı kurtardım zorbalardan.
Ee, çok yakıştın derken yani ne demek istiyorsun bebek ya?
Yani çok iyi bir kaykay ekibi oldunuz. Başka bir şey demek istemiyorum yani.
Ha, anladım yani. Aa, benim ayağım iyileşmiş bu bu arada. Ben size şaka yaptım. Yalan söyledim yani.
Oha ciddi mi diyorsun? Bu kaykay parkını senin için yapmıştık ama.
Ama anne ben senin var ya ayağının iyileştiğini biliyordum. Numara yaptığını biliyordum.
Ben de biliyordum.
Nasıl biliyordun?
<laughs>
Eğer bilseydiniz Moni benim için kaykay parkı yapmaz. Aa, Berkecan sen niye buraya geldin?
Yo yapardım.
Benim tüm arkadaşlarımı siz mi çaldınız?
Ne çaldık be?
Evet, artık buraya geliyorlar. Çaldık, evet çaldık.
Dünyanın en iyi kaykay parkını yaptık ve herkes burada takılıyor.
Olamaz, ben şimdi ne yapacağım? Hayır.
Sen de zorba olmazsan burada takıl bence.
Yani benden özür dilersen değil mi Moni? Benden özür dilemesi gerekiyor.
Çabuk özür dile.
Oha, gerçekten izin veriyor musunuz?
Evet ama benden özür dilemen lazım.
Özür dilersen evet.
Evet, gel ve benden özür dile.
Tamam, o zaman yaptıklarım için özür dilerim. Bir daha asla zorbalık yapmayacağım.
Aferin, sen ne kadar güzel kaykay sürüyorsun. Bana da öğretsene, hadi gel kanka olalım.
<laughs> Gel bakalım sana öğreteyim.
Hey Lia. Ya ben de sürsene kaykay ya.
Ya tamam, hep birlikte sürüyoruz işte ya, kıskanma.
Ya siz ne kadar komik oldunuz böyle ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.